Merhaba, herkese sevgiler ve selamlar diliyorum. Bugün sizlere ChatGPT'yi nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım arkadaşlar. ChatGPT, OpenAI tarafından geliştirilen bir yapay zeka sohbet robotudur. ChatGPT kullanıcılara doğal ve ayrıntılı cevaplar verebilen bir dil modelidir. ChatGPT'nin bazı özelliklerimiz şunlardır. Soru ve cevap şeklinde sorduğumuz sorulara yapay zeka 2021 yılına kadar oluşturulmuş veri kütüphanesinden bizlere yapay zeka ile beraber oluşturduğu cevaplarla sorularımızı cevaplandırıyor arkadaşlar. Matematiksel denklemleri çözme, metin yazma, temel akademik makaleler, bunun içinde edebi metinler, film senaryosu ve benzeri gibi sorularımıza cevap verebiliyor. Hata ayıklama ve düzeltme, örneğin herhangi bir kod bloğundaki hataları tespit edip doğrusuyla düzeltebiliyor arkadaşlar. Diller arası çeviri yapabiliyor. Tabi doğru çevirileri ChatGPT ile beraber yapmamız mümkün. Metin özetleme ve metindeki anahtar kelimeleri tespit etme, yine sınıflandırma, tavsiyelerde bulunma, herhangi bir şeyin ne işe yaradığını açıklama gibi özellikleri bizlere sunuyor. ChatGPT'yi kullanmak için bu gördüğünüz https://chat.openai.com web sitesine giriş yapmamız veya üye olmanız gerekmektedir. ChatGPT'yi Türkçe olarak kullanmak sadece Türkçe bir metin yazıp aratmakla kolayca kullanabiliyoruz arkadaşlar. İlk soruyu Türkçe sormamız yeterli. Hemen sign up diyerek üye olabiliyoruz arkadaşlar. İstersek e-mail ile doğrulama yaparak continue diyerek üye olabiliyoruz. Hesap oluşturabiliyoruz. Veya Google'la açık olan hesabımız üzerinden direkt üye olup giriş yapabiliyoruz. Chat kısmına geçebiliyoruz ya da Microsoft hesabımız üzerinden üye olabiliyoruz arkadaşlar. Ben hemen Google hesabım üzerinden giriş yapıyorum. Hemen seçtim Google hesabımı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sohbet kısmı hemen geldi arkadaşlar. Burada örnekler vermiş. Burada yaratıcı cevaplar ve limitler hakkında bilgiler vermiş bizlere arkadaşlar. Hemen bir soru sorarak biz de ChatGPT'den yararlanalım. Uzay boşlukları hakkında makale ver bana diyelim.
Hemen gördüğünüz gibi anlamlı kelimelerden bizlere bir makale oluşturuyor arkadaşlar. Uzay boşlukları evrenin büyük bir bölümünü kaplayan ancak düzenli bir şekilde yerleşim göstermeyen karanlık boş bölgelerdir. Bu bölgelerle galaksiler, yıldızlar veya diğer kozmik nesnelerin olmadığı bir alan bulunur. Uzay boşlukları genellikle büyük ölçekli yapılar olarak adlandırılan kozmik alanın bir parçasıdır. Aklınıza gelebilecek arkadaşlar her şeyi ChatGPT'ye sorabilirsiniz ve cevabını sizlere getirecektir bu şekilde. ChatGPT'nin 3.5 sürümü burada kullanılıyor. Biz Upgrade to Plus dediğimiz zaman aylık 20 dolar ödeyerek bir üst sürümü olan ChatGPT 4 sürümünü de yine kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada tabii biz free planını kullanıyoruz. Yani ücretsiz versiyonunu kullanıyoruz bu uygulamanın. 2021'e kadar olan verilerden bize anlamlı bir metin getiriyor arkadaşlar. Sorduğumuz soruya göre. Evet arkadaşlar, ChatGPT kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Nasıl üye olacağız, nasıl kullanacağız bu videoda sizlere kısaca anlatmaya çalıştım. Herkese iyi günler diliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.